Level 5. İlk başta güzellik salonumun ambarımdaki güzellik salonu malzemelerini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar var. Hemen bir resmini çekiyorum. Bunu aşağı aldım arkadaşlar. Biraz sonra ispatlamak için. İlk başta arkadaşlar güzellik salonumuzu tamamlayıp levelini yükseltmemiz lazım. Bunu depoda, ağaç deposunda, desertte kullanabiliyoruz. Bu level yükseltme işini arkadaşlar aynı hile geçerli. Her neyse arkadaşlar, ben de gördüğünüz gibi çiftliğimin dışında bir depom var, bayrak var, ağaç deposu var. 1, 2, 3, 4. Yani çiftlik dışında derken arkadaşlar balon tarafını kastediyorum. Diğer şeyler de dışarıda, onları katmıyoruz hesaba. Balon tarafı. Yani bizim Charles'imiz arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi bu şekilde sıralar. Dışarıda balon tarafında varsa 1, 2, 3, 4. Yani 4. klasörde benim güzellik salonum var. İlk başta bir komşuya gidiyoruz. Charles'imizi açıyoruz. Evet arkadaşlar, Charles'imizi açtık. İçeriğinde herhangi burada bir şeyler varsa siliyoruz çöp kutusuyla. Altıgeni açtık. Çiftliğe dön diyoruz. İlk gelene arkadaşlar buradaki adımlar sürekli genelde aynı olur. İlk gelene execute diyoruz. Edit response, AMP, map dosyamızı açıyoruz. Evet, map dediğimiz arkadaşlar bunlar çiftliğimizde bulunan ürünler. Toprak, fiskiye, kuyu, hayvanlar vesaire. Ben saymıştım arkadaşlar, dördüncü demiştim. Sizde eğer dışarıda balon tarafında hiçbir şey yoksa en köşeye koyduysanız bu sıfırdadır sizlerde, eğer böyleyse dediğim gibi. Ben de arkadaşlar dördüncü klasördü depo, Ağaç depom, bayrak ve güzellik salonum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 0 olduğu için 3. olur arkadaşlar. Açıyorum. Kodu 201 610'dur. Tamamlanmamış olduğu için arkadaşlar buraya dikkat ediyoruz. Charles'in sayfasını büyütüyorum. Tamamlanmamış olduğu için arkadaşlar burada true yazan yeri false yapıyorum ilk başta. Sonra herhangi bir şeyler yazabilir. Boş yere tıkladığımızda false konumuna gelir. Az aşağısında arkadaşlar görüyorsunuz 3. klasörüm 4. klasöre geçmeden Upgrade level yazar. Yani sizde bu sıfırdaysa birinci klasöre geçmeden olur. Aynı 3. klasör içerisinde Upgrade level yazan yerin karşısına arkadaşlar bu değer sizde 2, 3, 4 de olabilir. Güzellik salonunuzun seviyesi kaçsa o yazar. Bunu 5 yapıyorum. Altıgeni kapatıp execute diyoruz arkadaşlar. Evet, Charles'te işimiz bu kadar. Charles'imin içeriğini temizledim ve Charles'imi kapattım. Hazırda ürünlerim varmış. Onlar toplanıyor. <coughs> Özür diliyorum. Arkadaşlar burada süreler görünüyor. Gördüğünüz gibi 5 ürünüm çalışıyor. Şu anda süresi en kısa olana geliyoruz. Bende 7.25 var arkadaşlar. Burada Cheat Engine programını çalıştırıyoruz. Sayfayı kapatmayın ve sağ solla oynamayın arkadaşlar. Engine'yi çalıştırdığımız anda süreyi tekrar sıfırdan başlatıyor. Arkadaşlar ben Mozilla Firefox kullandığım için orada plugin container exe yazan yere tıkladım ve open aç diyorum. Açtık. Enable Speed Hack yanında yazan kutucuğu işaretliyoruz arkadaşlar. Speed yazan yere 1 hemen yanına, noktanın öbür tarafına değil arkadaşlar. 1'in hemen yanına 100 yazıyoruz ve Apply tuşuna basıyoruz. Süreler hızlandı arkadaşlar. Ben de video programı çalıştığı için şu anda kasıyor. O yüzden süreler hızlı.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm süreler kısalıyor arkadaşlar. Aynı saatlerden başlarsak biz 3 ürünü birden almış olacağız arkadaşlar. Ki diğer sayfaya geçtiğimizde bu sıfırlanıyor. Evet, 1 dakika 20 saniyemiz var. Henüz Enable Speed High tuşu arkadaşlar etkin, yani kutucuk işaretli. Başka yerlerle oynamıyorsunuz. Video programım olduğu için arkadaşlar bunlar sonradan yavaş yavaş ekrana geliyor. O yüzden aklınızı karıştırmasın. Burada herhangi bir yere tıklamıyoruz. Sadece Enable Speed High yazan yere tıklıyoruz. Speed yazı arkadaşlar gördüğünüz gibi süre azaldı. Hemen Enable Speed High tuşunu kapattım ve ürünüm geliyor. Evet arkadaşlar, ürünüm geldi. Şimdi burada tekrar arkadaşlar süresi en kısa olanı bulacağız. Gördüğünüz gibi buradakiler 21 ve 43 dakika. Öbür sayfaya gittim. Gördünüz arkadaşlar, sayfayı değiştirdiğim için 7 dakikalık olan ürün 11 dakikaya çıktı. Şimdi tekrar en kısa sürede olan bu olduğu için bunu da bekliyoruz arkadaşlar. Enable Speed High tuşunu arkadaşlar tekrar aktif ediyoruz. Yanındaki kutucuğu işaretliyoruz. Apply diyoruz. Tekrar videoyu az durduracağım. Çok uzamasın video. Arkadaşlar gördüğünüz gibi süre bitmek üzere. Engine programımız yanında. Henüz aktif çalışıyor. Arkadaşlar bu süre bitmeye yakınken Enable Speed High yanındaki kutucuğu kaldırmamız şart. Kaldırmadığımız takdirde kalıcı olmuyor. Evet, 15, 10 ve kaldırdım arkadaşlar kutucuğu. Son 6 saniye, 5 saniye. Bu süre bittiği zaman arkadaşlar ürün gelecek, göreceksiniz. Tekrardan sayım başlayacak. Evet, şimdilik bu kadar yine yetiniyorum arkadaşlar. Daha da yapmak isterseniz Enable Speed High tuşunu tabi öncelikle kısa süreli ürünü bulmamız lazım. Bulduktan sonra Enable Speed High tuşunu aktif ediyoruz. Apply düğmesine basıyoruz. Ürün gelmeye yakınken, süre bitmeye yakınken arkadaşlar Enable Speed High yanındaki kutucuğu kaldırıyoruz ve ürünümüzü aldıktan sonra tekrar aynı işleme devam ediyoruz. Ben Cheat Engine programını kapatıyorum. Burayı da kapattık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyunum açıldı. 71 ürünle başlamıştım. Gördüğünüz gibi kısa bir süre içerisinde 91 XP puanı aldım. Ambarıma bakıyorum arkadaşlar. Hemen güzellik salonu ürünlerine geçtim. Görüyorsunuz bir tane bir saatlik ürünlerden kazanmışız. Resme bakıyoruz hemen anlamak için. Evet, resmimiz de burada. Özür diliyorum, video dondu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane yeşil mum üretmişiz. Bir de bundan üretmişiz arkadaşlar, bir saatlik üründen.